Mauro Icardi Galatasaray için İstanbul'a geliyor. Cimbom'un daha önce prensip anlaşmasına vardığı ancak Wanda Nara'nın sağlık durumu sebebiyle transferinde gecikme yaşanan Mauro Icardi İstanbul'a geliyor. Yıldız futbolcu ve eşinden arka arkaya paylaşımlar geldi. Süper Lig'de son şampiyon Galatasaray, yıldız golcüsü Mauro Icardi'ye yeniden kavuşuyor. Sarı Kırmızılı ekibin yeni sezon için daha önce prensip anlaşmasına vardığı ancak eşi Wanda Nara'nın sağlık durumu sebebiyle transferinde gecikme yaşanan Arjantinli futbolcu bugün İstanbul'a geliyor. Icardi ve Wanda Nara bu sabah saatlerinde havalimanından ve kendilerini taşıyan özel jetten ailece fotoğraflar paylaştı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Mauro Icardi'yi taşıyan uçak Buenos Aires'ten havalandı. Arjantinli yıldız saat 12'de İstanbul Atatürk Havalimanı'nda olacak. Ayrıca Galatasaray bu transferi hem resmi Instagram, Twitter hesaplarından paylaşarak hem de KAP'a bildirerek tüm dünyaya duyurdu. 27 milyon euroluk 10 numara bedavaya aslan oluyor. Geçtiğimiz sezon Eintracht Frankfurt ile sözleşmesi sona eren ve takımdan ayrılan Daichi Kamada'ya birçok kulüp transfer teklifinde bulunmuştu. Özellikle Milan ile anlaşma aşamasına gelen golcü oyuncu, İtalyan devi ile anlaşamayınca araya Galatasaray girdi. Cimbom'da yılın transfer harekatı gerçekleşiyor. Daichi Kamada için girişimlerine başlayan Sarı Kırmızılılar tüm dünyada duyulacak bu transfer hamlesi için düğmeye bastı. Piyasa değeri 27 milyon euro olan ve henüz 26 yaşına yeni giren Kamada, Milan ile anlaşamadı. İtalyan devinin kendisi için yaptığı teklifi beğenmeyen Kamada, Milan'ı reddetti. Bu olayı fırsat bilen Erden Timur, Kamada'nın menajeriyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdi. Birçok Avrupa devinin adeta kapısında yattığı yıldız oyuncu için ilk teklifi yapan Galatasaray yönetimi beklemeye geçti. Son olarak Alman Ligi ekibi Eintracht Frankfurt'ta forma giyen Kamada'nın güncel piyasa değeri 27 milyon euro. Bonservisi elinde olan yıldız 10 numara Bundesliga'da 127 karşılaşmada forma giyerken 20 gol ve 29 asist üreterek toplamda 49 gole doğrudan katkı sağladı. Japon milli takım formasını ise 29 kez giyen Kamada 6 kez fileleri havalandırdı. Galatasaray'a 23 milyon euroluk dev piyango. Türk kulüpleri ekonomik olarak oldukça keskin bir virajdan geçerken Galatasaray kısa süre içerisinde kasasını ağzına kadar doldurabilir. UEFA 2023-24 sezonunda Avrupa kupalarından elde edilecek para ödüllerini açıklarken aslan payını her zaman olduğu gibi yine Şampiyonlar Ligi aldı. Yapılan açıklamaya göre Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezonda gruplarda yer alacak her takım 15,6 milyon euroluk ayak bastı parasını kasasına koyacak. Takımlar grup maçlarında alınacak her galibiyetten 2,8 milyon, beraberlikten ise 930 bin euro kazanacak.
UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ikinci eleme turundan başlayacak olan Galatasaray bu 3 eşleşmeyi geçip adını Şampiyonlar Ligi gruplarına yazdırmayı başarırsa 15,6 milyon euroluk katılım payını almaya hak kazanacak. Son 5 yıllık performansa göre elde edilecek katsayı gelirinde şimdiden 6 takımı geride bırakan Cimbom, bunun karşılığı olarak da 7 milyon 959 bin euro elde edecek ve kasasını ağzına kadar dolduracak. Aslan'dan Zaha sonrası yılın bombası. Spor Toto Süper Lig'de transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Birçok transferi resmen açıklayan Sarı Kırmızılılar yılın transfer çalımına imza atarak Fenerbahçe'nin istediği Wilfried Zaha'yı transfer etmişti. Zaha sonrası çalışmalarına devam eden Cimbom 8 numara transferini bitirmek için düğmeye bastı. İşte taraftarların çok heyecanlanacağı o isim ve tüm detaylar. Galatasaray La Liga'da mücadele eden Atletico Madrid'den Saul Niguez'i transfer listesine ekledi. Dursun Özbek yönetimi oyuncunun menajeriyle görüşme yaptı. Geçtiğimiz sezonu İngiltere Premier Lig takımı Chelsea'de kiralık olarak geçiren 28 yaşındaki İspanyol yıldız 23 karşılaşmada oynadı ve bir kez rakip fileleri havalandırdı. Kariyerinde Atletico Madrid, Rayo Vallecano ve Chelsea takımları bulunan Saul Niguez'in Haziran 2026'ya kadar İspanyol ekibiyle sözleşmesi bulunuyor. İspanya milli takımında her kategoride forma giyen Saul Niguez 19 defa A milli takımda oynadı. Yıldız orta saha 3 kez gol sevinci yaşadı. Galatasaray'dan art arda kap bombaları. Cimbom yeni transferini duyurdu. Wilfried Zaha transferi için görüşmelere başlandığı açıklandı. Sarı Kırmızılı takımdan KAP'a yapılan açıklamada Wilfried Zaha transferi için oyuncuyla görüşmelere başlandığı açıklandı. Açıklamada profesyonel futbolcu Dazet Wilfried Armel Zaha'nın kulübümüze transferi konusunda futbolcuyla resmi görüşmelere başlanmıştır ifadeleri yer aldı. İngiliz ekibi Crystal Palace'ın 9 sezondur formasını giyen 30 yaşındaki hücum oyuncusu geçen sezon 27 lig maçında 7 gol kaydetti. Yıldız ismin güncel piyasa değeri ise tam 22 milyon euro. Kimi kaynaklar ise Cimbom'un bu yabancı transferinden sonra bir yerli transferinin zaruri olduğunu belirterek Kerem Demirbay'ın da kesin olarak kısa süre içinde KAP'a bildirileceğini iddia ediyor. Kulüp içinde 10 numara transferi için Kerem Demirbay'ın da imza için İstanbul'da olduğu konuşuluyor. Cimbom üst üste yaptığı transferleri KAP'a bildirmeye devam ediyor. Lucas Torreira'nın menajeri ayrılık konusunda suskunluğunu bozdu. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Adı sık sık Lazio ile anılan Uruguaylı yıldızı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım takımdan ayrılacağı şeklinde yorumlanmıştı. Lucas Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur oyuncusunun geleceğine ilişkin konuştu. İşte detaylar.
Galatasaray'ın geçen sezonki şampiyonluğunda en büyük pay sahibi futbolculardan biri olan Lucas Torreira sarı kırmızılı takımdan ayrılacağının sinyallerini verdi. İtalya Serie A ekibi Lazio'nun transfer gündeminde olan Torreira, sosyal medya hesabından uçak ve İtalya bayrağı emojileri kullanarak yaptığı paylaşımda elinde bavuluyla havalimanında görülüyor. Uruguaylı futbolcunun bu paylaşımı Galatasaray'dan ayrılarak Lazio'ya mı gidiyor sorusunu akıllara getirdi. Öte yandan İtalyan basınında da Lucas Torreira'nın transferiyle ilgili iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. La Lazio Siamo Noi'de yer alan ve NTV Spor'un derlediği habere göre 27 yaşındaki futbolcu için pazarlıklar devam ediyor. Ancak Galatasaray'ın maddi beklentilerinin henüz karşılanmadığı ve ayrıca sarı kırmızılı kulübün Torreira'nın alternatifini bulmadan satışa onay vermeyeceği belirtildi. Lazio'nun Torreira'nın transferi için şu anda beklemede olduğu ve doğru zamanda doğru teklifi vermek istediği ifade edilirken Uruguaylı Yıldız'ın menajeri Pablo Bentancur da yaptığı açıklamada şu anda görüşmeler bloke oldu. Lazio B planına yöneldi ve zaten Galatasaray'da Lucas Torreira'yı satışa çıkarmış değil açıklamasını yaptı. Sarı Kırmızılar Torreira'nın satışı ile ilgili 30 milyon euronun altında gelen tekliflere sıcak bakmıyor. Dünyaca ünlü süper yıldız Galatasaray'a. Aslan'da flash gelişmeler yaşanıyor. Hem Şampiyonlar Ligi hem de Süper Lig'de başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Cimbom birçok isimle görüşmelerini sürdürürken gündeme gelen isim yok artık dedirtti. Galatasaray'ın gündemine gelen dünyaca ünlü yıldızın menajerinin ise İstanbul'da olduğu belirtildi. İşte o isim ve tüm detaylar.